İlkini çok zor geldim. Bulamayacağına eminim.
Çok tanıdık bu.
Bu nereden tanıdık? <laughs> Nasıl tanıdık ya?
Yemin ederim çok tanıdık. Bu araba mı?
Evet.
W'ye benziyor. Araba. Bir şey diyeceğim, pahalı bir araba şeyine benziyor zaten.
Pahalı böyle.
Şey mi?
Evet.
Lamborghini.
Yok, Lamborghini değil.
Maserati. Tuttu mu? <laughs>
Maserati'yi nereden biliyor olabilirsin ya?
Vallahi uydurdum.
Maserati'yi bilen diğerlerini de bilir abi.
Attım.
Al.
O ne be? Minnakçık bir şey. Bakayım. Futbolla ilgili bir şey de.
Çok yanlış sorular.
Süper Lig falan mı lan bu?
Değil. Süper Lig öyle mi Allah belanı vermesin.
<laughs> Abi bir lig bu. Premier Lig. Premier Lig mi?
Ben çok yanlış soruları sordum ya.
<laughs>
Tamam, bunu zaten bilmemesi gerekiyor. Ya bu imkansız bunu bilmesi.
Hmm.
Bunu bilemez.
Kappa. <laughs> Niye bilmiyorum Kappa'yı? Niye bilemezdim?